Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Efi badem kurabiyesi hazırlayacağız. Yiyeceğiniz en lezzetli kurabiye tariflerinden biri. Gelin sizinle birlikte bu lezzetli tarifi birlikte deneyelim. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Kurabiye tarifi için uygun bir tavayı ocağın üzerine alıyorum ve üzerine 200 mililitrelik bardak ölçüsü ile 3 su bardağı un ilavesi yapıyorum ve unu kısık ayarda ortalama 15 ila 20 dakika boyunca sık sık karıştırarak kavuruyorum. Burası çok önemli. Kullanacağınız tava yayvan ve oldukça büyük olmalı. Hem karıştırırken kolaylık olsun hem de eşit bir şekilde kavrulabilsin. Sık sık karıştırarak 20 dakika boyunca kısık hararette unun yapısı değişip hoş kavrulmuş bir koku salana kadar kavurdum. Lütfen daha fazla kavurmayınız. Eğer fazla kavurursanız ve un çok esmerleşirse yanık un tadı alabilirsiniz. Birazdan sizlere dokusunu da göstereceğim. Biraz topaklanmış, birbirine yapışmış bir formda olacak. Son olarak artık eleyerek soğumaya bırakıp kurabiyenin diğer aşamalarına geçebiliriz. Evet, kısık hararette tam 20 dakika boyunca kavurdum. Gördüğünüz üzere güzel krem renkte bir un elde ettik ve mis gibi de kokuyor. Şimdi bu unu eleyerek hazır hale getirebiliriz. Tarifi yaparken mutlaka unu öncesinde kavuralım, eleyip bir kenarda soğumaya bırakalım. Soğuması önemli. Soğur soğumaz diğer aşamalara geçebiliriz. Eğer aceleniz varsa buzdolabında ya da serin bir balkonda bekletebilirsiniz. Unu elemek önemli. Az önce de bahsettiğim gibi gördüğünüz üzere dibinde bu şekilde topaklar kalıyor. Eğer direkt kullanırsanız bu topaklar sizin formu tutturmanızı ya da yoğururken bu un topaklarını eritmenizi zorlaştıracak. Bu şekilde bir spatula ile bastırıp o topakları da eziyorum ve unun tamamını eledikten sonra soğumaya bırakıyorum. Un hızlıca soğurken ben de 250 gram sade yağı yoğurma kasesinin içerisine alıyorum. Ben sade yağ kullandığım için bu şekilde sade yağ ile tarif verdim. Sizler direkt tereyağını kullanabilirsiniz. Sade yağı blender ile krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Burası önemli. Mutlaka bu kıvama gelene kadar blender ile yağınızı çırpmanız gerekiyor.
Kullandığınız yağın mutlaka oda ısısında olması gerektiğini belirtmek istiyorum. Evet, yağ krema kıvamına geldi. Şimdi içerisine 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 adet büyük boy yumurta, 1 paket kabartma tozu ve birkaç damla vanilya özü kullanıyorum. Sizler şekerli vanilin ilave edebilirsiniz. Bir paket yeterli olacaktır. Şimdi tüm malzemeleri birbirine iyice geçene kadar çırpıyorum. Malzemeler yeterince karıştıktan sonra artık bademleri hazırlamaya başlayabilirim. Kavrulmuş bademi iri iri olacak şekilde kıyıyorum. Toplamda 100 gram badem kullandım. Sizler dilerseniz daha fazla ya da daha az kullanabilir ya da her bir kurabiyenin içine bir tane badem ilave ederek bütün halde de tercih edebilirsiniz. Evet, artık bademler de hazır. Şimdi onları da kaseye ilave ediyorum ve tamamen soğumuş olan unun bir miktarını malzemelerin üzerine döktükten sonra bir spatula ile bir miktar karıştırıyorum. Eğer margarin ya da normal tereyağı kullanacaksınız, unun tamamını boşaltıp elinizde yoğurmaya başlayabilirsiniz. Sade yağ çabuk donan bir yapıya sahip olduğu için ben unu azar azar ilave ettim. Birazdan size hamurun kıvamını göstereceğim ve sizin hamurunuzda neler yaşanacak bundan bahsedeceğim. Tarifte margarin ya da tereyağı kullanırsanız, sade yağ kullanmazsanız hamur daha yumuşak bir kıvamda olacak. Hatta şekil vermekte yine sıkıntı yaşayacağınızı düşünebilirsiniz. Fakat oldukça hızlı bir şekilde şeklini verebilirsiniz. Zaten kurabiyeler oldukça minik olmalı. Küçük yapalım ki bir lokmalık olsun ve görüntüsü daha iyi olsun. Evet, unu azar azar ilave ederek hamura yedirdikten sonra sizlerle birlikte şekil vermeye başlıyorum. Gördüğünüz üzere toparlanması zor bir hamur gibi gözüküyor. Dağılan bir hamur gibi, fakat elimin içinde sıktığımda istediğim formu verebiliyorum. Şimdi elimin içinde sıkarak yuvarlak şekilde kurabiyeler elde edip fırın tepsisine dizmeye başlıyorum. Toplamda bu tariften 60 adet kurabiye çıkarttım. Sizler dilerseniz daha küçük kurabiyeler yaparak daha fazla adet elde edebilirsiniz. Evet, kurabiyeleri hızlıca tamamladıktan sonra fırını 180 derece önceden ısıtmaya başlıyorum.
Isınmış olan fırına kurabiyeleri yolluyorum ve 15 dakika boyunca pişiriyorum. Pembeleşmesi yeterli. Lütfen daha fazla kurutmayalım kurabiyelerimizi. Zaten altının üstünün pembeleştiğini sizler de gözlemleyeceksiniz. Evet, hiç vakit kaybetmeden kurabiyeleri fırından çıkartıyorum ve pudra şekerini buladıktan sonra sizlerle birlikte kıvamını test ediyorum. Bu işlemi lütfen soğumadan yapalım. Sıcakken yaparsanız kurabiyelerin dışı kaplanacaktır. Eğer soğursa kesinlikle pudra şekeri kurabiyelerin üzerine yapışmıyor. O yüzden bu konuda lütfen dikkatli olalım. Evet, hızlıca hiç soğumadan kurabiyeleri pudra şekerinin içine atıyorum ve iyice bulandığına emin olduktan sonra bir servis tabağına alıp sizlerle birlikte formunu test ediyorum. Bu tarifi kapaklı kap içerisinde hava almadan saklarsanız ve oda ısısında ya da soğuk bir dolapta olursa uzun ömürlü, aylarca bayatlamayan kurabiyeniz hazır hale gelir. Kütür kütür, kıyır kıyır harika bir kurabiye tarifi. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.